Bir gün uyandınız, yüzünüz, gözünüz şişmiş, yanaklarınız şişmiş bir şekilde uyandınız. Bunun için önerilen çeşitli masaj teknikleri var. Bu masaj tekniklerini uygularken içine çeşitli sıvılar doldurulmuş materyaller var. Ben bunlardan birisiyle evimizdeki minik cam kavanozların masajının karşılaştırmasını yapacağım şimdi size. Herkese merhaba. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembe Yakın. Elimizde şöyle hazır alınmış, içinde sıvı olan su küreleri var. Bazıları buz küresi diyor, bazıları su küresi diyor. Diğer elimde de yine şöyle minik kavanozlar var. İkisinin karşılaştırmasını yapayım. Hemen hemen aynı boydalar. Yüzümün bir tarafını bununla, diğer tarafını da bu minik kavanozla masaj yapmaya çalışacağım. Her ikisini de önce buzdolabına koydum ki soğusunlar diye. Biraz sonra masajımızı yaptıktan sonra en sonunda da değerlendirmesini yapalım. Bakalım nasıl sonuç verecek. Masraf yaparak bunu almamıza değer mi? Yoksa evdeki herhangi bir minik kavanozla aynı işlevi görebilir miyiz? Bu iki materyalle yaptığımız masajın faydaları nedir derseniz, yüzümüze yaptığımız lenf drenaj masajının etkisini gösterir. Kan dolaşımını artırır. Yüzümüzdeki şişlikleri giderir. Toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Oradaki kan dolaşımını artırdığı için cildimiz canlanır ve daha genç kalmasına yardım eder. Hepsi bir bütün. Masajımızı yaparken hepsini aşağıdan yukarıya doğru yapıyoruz. Yalnız kulağımızın altındaki bölüme aşağıya doğru yapıyoruz. Bunu neden öyle yapıyoruz? Diğerlerinin lenf kanalları bu şekilde olduğu için masajımızı bu şekilde yapıyoruz. Buradan lenflerin boşalmasına yardımcı olmak için de en son yanlardan aşağıya doğru yapıyoruz. Boynumuzdan başlayalım. Yüzümün her iki tarafına aynı anda masaj yapıyorum. Çenemizin altından kulaklarımıza doğru yapıyorum.
Çenemizin önünden kulaklarımızın önüne doğru yapıyoruz. Burnumuzun köşelerinden başlıyoruz. Elmacık kemiklerinin altından bu tarafa doğru götürüyoruz. Göz altından, göz pınarlarından başlıyoruz. Şakaklara doğru götürüyoruz. Alnımızda yukarı doğru götürüyoruz. Alnımızın ortasından yanlara doğru götürüyoruz. Böyle bir <laughs> düşme ihtimali de var. Şakaklarımızdan kulağımızın önüne, oradan aşağıya doğru indiriyoruz.
Karşılaştırma sonuçlarına gelelim. Bunun içindeki sıvının soğukluğu daha uzun süre kaldı. Buradaki sıvı daha çabuk ısındı. Onun için şöyle yapabiliriz. Bunu buzdolabına birkaç tane kavanoz koyarız. Birisi ılıdığı zaman diğerine geçeriz. Birisi ılıdığında diğerine geçeriz. <laughs> Aynı etkiyi görebiliriz belki. Bunun küre şeklindeki formu nedeniyle masajı yapması daha kolay, kaydırması daha kolay. Bunu tutması biraz daha zor oluyor. Hatta demin alnıma yaparken elimden düşürüyordum. Öyle bir durumu var. Normalde yüz masajlarını yaptıktan sonra kendimde bir iyi hissetme hali oluyor. Psikolojik olarak da kendimi daha iyi hissediyorum. İkisinde de hemen hemen aynı etkiyi gördüm. Masajı yaparken bununla baskıyı kontrol etmek biraz daha kolay. Bununla biraz daha zorlanıyor insan. İnce kas becerilerinin biraz daha iyi olması lazım. Yüzümün her iki tarafının da canlılığı hemen hemen aynı. O aradaki farkı ben göremedim. Her ikisinde de canlılık artışı oldu. Bunu almaya değer mi derseniz, imkanınız varsa alabilirsiniz ama benim imkanım yok, para imkanlarım kısıtlı, ona para harcayamam diyorsanız evinizdeki herhangi bir küçük kavanozla aynı işlevi görebilirsiniz. Amacımız lenf masajını yapmak, şişlikleri gidermek, oradaki kan dolaşımını artırmaksa bununla da hemen hemen aynı işlevi görebiliyoruz. Masajların devamında buz küresiyle ilgili bilimsel araştırmaların olduğu bir video var. O videoyu izlerseniz çok faydalı bilgiler edinebilirsiniz.
Herkese merhaba. Bugün neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Son zamanlarda sosyal medyada, özellikle de güzellik rutinlerinde sürekli karşımıza çıkan o havalı şeyi. Yüz için kullanılan buz kürelerini. Peki bu kadar popüler olmalarının bir sebebi var mı? Gerçekten de söylendiği kadar işe yarıyorlar mı? Gelin hep birlikte bakalım. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama aslında fikir tam olarak bu. Hani sabahları kendimize gelmek için şöyle buz gibi bir duş alırız ya. İşte bu da sanki yüzümüz için olan versiyonu. Cildinizi bir anda uyandırmak ve canlandırmak için harika bir yöntem. Aslında bu olay dün çıkmış bir şey değil, sakın öyle düşünmeyin. Cilt buzlama dediğimiz bu yöntem özellikle Kore gibi güzellik ritüellerinin beşiği olan yerlerde kadınların yıllardır, hatta yüzyıllardır uyguladığı eski bir sır. Sadece sosyal medya sayesinde yeniden hepimizin hayatına girmiş oldu.
Eskiden insanlar ne yapıyordu? Ya elinde eriyip her yeri ıslatan buz küpleriyle uğraşıyorlardı ya da buzdolabından çıkardıkları soğuk kaşıkları göz altlarına koyuyorlardı. Ama yani dürüst olalım, pek de pratik yöntemler sayılmaz. İşte buz küreleri tam da bu noktada devreye giriyor. O eski sırrın çok daha modern, şık ve kesinlikle daha temiz bir versiyonu. Peki tamam, çok havalı görünüyorlar ama ne işe yarıyorlar? Yani bu kadar yaygaranın sebebi ne? Gelin şimdi bu kürelerin cildinize neler vaat ettiğine, yani en temel faydalarına bir göz atalım. İlk olarak anında görebileceğiniz o estetik faydalar. Soğuk cildinize değdiği an damarları bir nevi sıkılaştırıyor. Bu ne demek? Gözenekleriniz daha küçük görünüyor, sabah uyandığınızdaki o şişkinlik azalıyor ve cildiniz anında daha canlı, daha parlak bir hal alıyor. Hatta makyajdan önce yaptığınızda cildinizi pürüzsüz bir tuval gibi hazırlıyor resmen. Ama olay sadece görünüm değil, işin bir de sağlık boyutu var. Soğuk masaj, ciltinizdeki kızarıklığı ve iltihabı yatıştırmaya yardımcı oluyor. Bu da onu sivilceye yatkın veya hassas ciltler için harika bir yardımcı yapıyor. Aynı zamanda lenf sistemini uyararak toksinlerin atılmasına, yani bir nevi cildin kendi detoksuna destek oluyor. Yüzdeki gerginliği alması da cabası. Peki gerçek kullanıcılar ne diyor? Mesela bakın bir kullanıcı deneyimini şöyle paylaşmış. Bu pratiğe başladığımdan beri çene hattımın sıkılığındaki en büyük değişimi fark ettim, diyor. Yani düzenli kullanımda özellikle çene hattı gibi bölgelerde gerçekten gözde görülür sonuçlar almak mümkün. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi sıra en eğlenceli kısımda, pratikte. Bu küreleri günlük rutininize nasıl dahil edebilirsiniz? Korkmayın, sandığınızdan çok daha kolay. Sadece 5 dakikada halledebileceğiniz bir rutin göstereceğim şimdi size. Hadi başlayalım. Birinci adım, hazırlık. Yüzünüz de küreleriniz de tertemiz olmalı. Kürelerin rahatça kayması için yüzünüze sevdiğiniz bir serumu veya yağı sürün. İkinci adım, boyun ve çene. Boyundan aşağı, köprücük kemiğine doğru. Sonra çenenin ortasından başlayıp şakaklara doğru nazikçe kaydırıyoruz. Üçüncüsü, yanaklar ve gözler. Hareket yönümüz hep aynı, merkezden dışarı doğru. Göz altına geldiğinizde ise aman dikkat, neredeyse hiç baskı uygulamayın. Dördüncü adım, alın. Kaşların arasından yukarı, sonra alnın yanlarından aşağı, şakaklara doğru. Ve final, beşinci adım drenaj. Şakaklardan başlayıp kulak arkasından boynunuza doğru inerek tüm toksinlere hoşça kal diyoruz. İşte bu kadar. Ve işte size bütün bu rutinin altın kuralı. Asla unutmamanız gereken şey. Hareketleriniz her zaman ama her zaman yukarı ve dışa doğru olmalı. Neden mi? Çünkü cildinizde o lifting yani kaldırma etkisini yaratmak ve lenfatik drenajı doğru şekilde desteklemek için yer çekimine karşı çalışmamız gerekiyor.
Bu işin sadece bir cilt bakımı adımı olmadığını, aynı zamanda bir tür terapi olduğunu söylemiş miydim? Bakın, kullanıcılar da aynı fikirde. Bu benim en sevdiğim kısım, çok rahatlatıcı ve sakinleştirici hissettiriyor diyorlar. Gerçekten de günün stresini atmak için mükemmel bir yöntem. Tamam, rutini öğrendik. Şimdi de bu işin ustası olmanızı sağlayacak birkaç küçük ama önemli detaya, yani profesyonel ipuçlarına ve sıkça sorulan sorulara gelelim. En çok sorulan sorulardan biri, buzdolabına mı, dondurucuya mı? Aslında bunun net bir doğru cevabı yok, bu tamamen size kalmış. Buzdolabı özellikle cam küreler için daha güvenli bir seçenek ve cilde daha nazik bir soğukluk veriyor. Dondurucu ise çok daha yoğun, şok bir etki yaratıyor ama aşırı soğuktan camın çatlama riski var. Eğer dondurucuyu tercih ederseniz mutlaka ayrı bir poşetin içinde saklayın. Yani bu güvenlik ve etki yoğunluğu arasında yapacağınız bir tercih. Peki ne kadar sıklıkla yapmalıyız? Her gün mü? Hayır, o kadar da değil. Kaynaklar diyor ki cildinizde gerçekten o gözle görülür kalıcı sonuçları elde etmek için haftada 4 ila 5 kez düzenli olarak kullanmak ideal. Ve gitmeden önce aklınızın bir köşesine yazmanız gereken hızlı bir kontrol listesi. 1. Her zaman temiz cilt. 2. Kullandıktan sonra kürelerinizi de mutlaka temizleyin. 3. Cildinizi çekiştirmemek için mutlaka bir serum veya yağ kullanın. Ve son olarak 4. Göz çevresi çok hassastır. Oraya geldiğinizde bir tüy kadar nazik olun. Kısacası buz küreleri hem anında bir vay canına etkisi yaratan hem de uzun vadede cildinize yatırım yapan harika bir araç gibi görünüyor. Ne diyorsunuz? Cilt bakım rutininize şöyle serin bir dokunuş yapmaya, bu havalı trendi denemeye hazır mısınız? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.